Arkadaşlar merhabalar. Sevgili maketimizle yine bir video çekme kararı aldık. Teşekkür ederiz güzel yorumlarınız için. Çok güzel geri dönüşler aldık. O yüzden devam kararı aldık. Arkadaşlar, bugün önerilerinizi de dinleyerek atelektazi ve tomografi görüntüleriyle bir video çekme kararı aldım. Umarım yararlı olur. Arkadaşlar, bu PA akciğer grafisinde gördüğümüz, bakın trakea, sağ ana bronş, sol ana bronş. Bakın burada sol ana bronş kapalı. Direkt bu şekilde endobronşiyal bir lezyon yabancı cisimle olabilir, dıştan basıyla, tümörle veya parankimal veya hiler bir lapla kapanmış olabilir. Arkadaşlar, atelektazi bildiğiniz üzere iki şekilde oluyor. Birincisi obstrüksiyon atelektazisi vakamızda olduğu gibi, ikincisi kompresyon atelektazisi. Bunda da genelde pnömotoraks ya da plevral efüzyon olduğunda akciğere dıştan baskı sebebiyle oluşan atelektazi tipleri. Arkadaşlar, bu hastanın tomografi görüntüsünü size anlatmaya çalışacağım. Evet. Arkadaşlar, tomografide öncelikle yapılardan bahsedelim. Arkadaşlar, trakeamız. Bakın siyahlığını görüyorsunuz değil mi? İçinde herhangi bir şey yok. Buyurun, siyah. Dışarıdaki havayla aynı dansitede. Akciğerlerimiz de siyah görülecek. Sebebi parankimde minimal interstisyum ve maksimum hava olduğu için. Bakın dışarıdaki yapılara daha beyaz bir şekilde görmüş olacaksınız. Tabi dansitelere bakarsak aslında buyurun aortumuz, çıkan aorta, inen aorta, şöyle arkus aorta. Bunların hepsini biraz sonra maketimizin üstünden de göstermiş olacağım. Farklı pencereleri alabiliyoruz. Kemik pencereye aldığımız zaman tabii ki kemikleri daha güzel görebileceğim. Mediasten penceresini aldığımız zaman mediastinal yapıları daha güzel göreceğim. Biz tekrar akciğer parankim penceresine dönelim. Evet, parankimimizi gördük. Sol taraftaki parankimimizin ne kadar atelektazik olduğunu görmüş olduk. Buyurun, sağ ana bronş, sağ üst lob bronşunu verdi. Common bazal, orta lob ve alt lob bronşlarını vermiş oldu. Arkadaşlar, şimdi sola geri dönüyorum karinaya. Sol, sol ana bronş. Evet, burada endobronşiyal lezyon mediasten penceresiyle yakından görelim. Endobronşiyal lezyonu. Ben bunu biliyorum. Karsinoid TM olan bir hastamızın tomografisi olduğu için rahat bir şekilde söylüyorum. Siz burada intraparankimal veya endobronşiyal olup olmadığını ayırt etmenizi beklemiyoruz. Sadece bronş devamlılığının olmadığını görmeniz kafi bu patoloji için. Arkadaşlar, Şimdi akciğer grafisine geri dönelim bu hastanın. Bakın bu hastanın 11. ayın 4'ündeki filmi. 11. ayın 4'ünde. Buyurun arkadaşlar. Sağ ve sol. 11. ayın 21'indeki filmi. Şimdi bronşumuz tamamen kapanana kadar atelektaziye gitmiyor. Görüyorsunuz. Hatta sol taraftaki havalanma artışını bakın, radyolüsensi farkına bakın. Sol tarafın daha radyolüsensi olduğunu göreceksiniz. Burada ne oluyor? Check valve mekanizması olmuş oluyor aslında. Evet, lezyonumuz yine burada ama hava bir şekilde biliyorsunuz nefes alma aktif bir olaydır. Bu aktif olayın etkisiyle nefesi alabildik. Lakin geri vermek pasif bir olaydır. Havamız rahat bir şekilde geri çıkamadı. Hasta rahat nefes alabildi. Rahat alamasa da nefes alabildi ve sol parankim havalanabildi. Lakin geriye çıkarken çıkamadı. Hava hapsi oluştu. Ama total kapandıktan sonra buna tümörün direkt büyümesi şart değil. Hemen tümörün etrafında sekresyonlar, inflamasyon dokusundan dolayı total obstrükte olduğu zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse hiç yok. Bakın bu tomosundan bir gün sonra çekilen PET CT'sini açacağım size. Bir gün 22'sindeki PET CT'si bir gün. Bakın sol tarafta hiçbir şekilde havalanma görmüyoruz. Tamamen kapalı oldu. Evet arkadaşlar. Şimdi maketimizin üstüne gelecek olursak. Şimdi ne oldu? Bizim sol akciğerimiz off oldu. Kapandı. Sol taraf kapandı. Peki çekelim. Solu biz de çekelim. Sol akciğerimizi kapattık. Şimdi ne yapalım? Solumuz olmadığı zaman. Peki kalp ne diyor? Ben sola göndermeyeyim mi diyor. Hayır. Kanı yine sol tarafa da gönderdi, sağ tarafa da gönderdi. Doğru mu? Pulmoner arterlerimiz iki tarafa da gittiler. Sol tarafa giden ne oldu? Bakın akciğeri bilerek çıkarttım ki. Çünkü yok. Ventilasyonumuz yok burada. Perfüzyonumuz devam ediyor. Gitti, perfüze oldu, dolandı akciğerlerde ama yok, hava yok. Dolandı, geri gelecek. Değil mi? Pulmoner venlerimizle tekrar geri gelecek. Peki sol taraf herhangi bir şekilde bana katkı sağladı mı? Parsiyel oksijen anlamında bana katkı sağladı mı? Aksine belki de zararı oldu. Akciğer dokusu da belki bir miktar oksijenini çaldı. Şimdi işimiz sağ tarafta. Yani pulmoner arterle gitti. Burada ventilasyon perfüzyonumuz oldu. Tekrar kalbimize döndü. Peki ben bu hastada diyorum ki dispnesi var. Niye var? Sağ akciğerim var. Ben hastaya pnömonektomi yapıyorum. Hastanın dispnesi olmuyor. Peki şimdi atelektazik bir akciğerde hasta neden dispneik? Hasta neden siyanoze? Hasta neden solunum sıkıntısında? Arkadaşlar pulmoner arteri kesmedim ki.
Pulmoner arterle şant dolaşımı devam ediyor. Gitti, venöz bir şekilde giden kan venöz bir şekilde geri döndü ve ben bunu tüm vücuda dağıttım. İstediğimiz kadar burası iyi havalansın. Sol taraftan bir fayda görmediğim için, şant dolaşımı olduğu için doğal olarak benim parsiyel oksijenim, hipoksemim, kanda hipoksemim görülecek. Peki ben buradan pulmoner arterimi kesmiş olsaydım ne olacaktı? Yani hastaya sol pnömonektomi yapmış olsaydım ne olacaktı? Bütün tabii ki pulmoner arter basıncım biraz artacaktı. Bütün kan sağ akciğere gidecekti. Sağ akciğer bütün kanımı oksijenize etmeye çalışıp tekrar kalbimize gönderecek ve sistemik dolaşımımıza geçecekti. Peki arkadaşlar, şimdi tele görüntülerine de bakacağız ya. Evet, tekrar tele görüntüsünü açıyorum burada. Ne yaptık? Bakın, kot aralıklarını görüyorsunuz değil mi burada? Kot aralıklarını, buradaki kot aralıklarını görüyorsunuz. Diyaframı görüyorsunuz. Burada diyaframı görüyorsunuz. Evet, ne oluyormuş o zaman atelektazide? Bu benim diyafram kasım diyor ki ben sol tarafta herhangi bir volüm görmüyorum. O zaman daha da yükseliyor. Kotlarım, interkostal kaslarım daralarak sol taraftaki hacmi küçültmeye çalışıyor. Soldaki hacmi küçültüyor ve kalbim, mediastenim sola doğru kayıyor. Sağ akciğere hem volüm için yer açılmış oluyor hem de sol tarafı küçülterek basıncını bir nevi arttırarak pulmoner arterlerimle sol tarafa daha fazla kan gitmesini engelliyorum. Aslında bu vücudumun yaptığı bir adaptasyon mekanizması olmuş oluyor. Peki arkadaşlar, şimdi küçük bir yere daha değineceğim. Dakikamız doluyor. Hemen şöyle ayıralım akciğerimizi. Mediasteni, şöyle kalbimizi gördük arkadaşlar. Şimdi peki shift olduğu zaman ne oluyor? Mediasten shift olduğu zaman. Arkadaşlar bakın vena cava inferior. Bakın vena cava superior. Arkadaşlar hepiniz damar yolu açmışsınızdır. Damar yolu açarken vene basarsanız ven kollebe olur. Peki hepiniz arteriyal, radialden kan gazı da almışsınızdır. Basarsınız. Bastığınız zaman elinize pulsasyon verir. Bura kollebe oluyor. O zaman sola doğru kaydığı zaman vena cava superior, vena cava inferior da kollebe olduğu için hastanın venöz dönüşü bozulacak. O zaman preload'ım düşecek. Dolayısıyla kalbe giden kanım azalacak. Özür diliyorum. Akciğerlere giden kanım azalmış olacak ve dolayısıyla hipoksemim derinleşmiş olacak. Vena cava superior, vena cava inferior. İkisi de kollabe olabiliyorlar. O zaman mediastinal shift'ten ben korkuyorum arkadaşlar. Çok fazla giderse vena cava inferior, vena cava superior kollabe olurlar. Kollabe olurlarsa preload'ım düşer. Ön yüküm düşerse kalbim istediği kadar taşikardi yapabileceği kadar taşikardisini yapar. Durumu kompanse etmeye çalışır ama bir yerden sonra yorulur.
Arkadaşlar, bu kompansasyon mekanizmalarını birkaç videoda tekrar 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 anlatacağım. Umarım atelektazi kafanızda canlanmıştır. Videolarımızın devamı için beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.